Hepiniz tamamsanız başlayacağız. Basın mensubu arkadaşlarımız hoş geldiniz. Bilindiği üzerine son dönemlerde kamuoyunda halk otobüsü esnaflarımızın sorunları bir türlü bitmedi, bitmek de bilmiyor. Bilindiği üzerine 2015 yılında bu yana ücretsizlerle ilgili Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızdan halk otobüslerine ödemeyle ilgili karar çıktı. O dönemlerde büyük şehirler için 1000 TL'den başladı. 2015 yılında her bir halk otobüsüne büyük şehirlerde 1000 TL ödeme alırken 282 litre akaryakıt yapıyordu. Mazotun litresi o dönemlerde çok düşükmüş. Bugün büyük şehirlerde İstanbul, Ankara, Adana gibi ve İzmir'in ilçelerinde 4500 TL olan aile sosyal politikalar ödemelerine karşılık ortalama 110 ile 120 litre arasında bir akaryakıt fiyatı 120 litre, 288 litre ederken 2015 yılında 1000 litre 1000 TL alınırken bugün 4500 TL Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan halk otobüsleri esnafımıza ödeme yapılırken 110 litre akaryakıt yapıyor. Diyeceğim şudur ki bir günlük büyük şehirlerdeki yolcu taşıma bedeli İstanbul, Ankara gibi. Geriye kalan 30 günü ücretsiz esnaflarımız hizmet vermekte. Diyeceğimiz şudur ki defalarca Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımıza toplantılar yapıldı. Dilekçelerimiz yazıldı. Görüşmeler sonucunda 1995 liraydı. Sonra 2990 oldu ve en son yaklaşık 3 aydır 7. ayın birinden bu yana başlamalı 4500 TL oldu. İnanın halk otobüsü esnaflarımız batma noktasına geldi. Defalarca bunu söylüyoruz. Bakanlığımızın bize söylediği şu. Tüm yetki Büyükşehir Belediye Başkanlıklarında, Büyükşehir Belediye Başkanlıkları halk otobüsü esnafına sübvanse edebilirler. Sübvanse eden halk otobüsü esnaflarımızın bağlı olmuş olduğu belediye başkanlıkları da var. Yardım etmeyen, sübvanse etmeyen belediyelerimiz de var. Ankara'da 6. ayda gelir desteği süresi bitti. 800'ü geçkin Ankara'da halk otobüsü esnafımız var. 25 ilçede çalışan. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından kredi kullanılamadığı için, bütçesi olamadığını söylediği için 11. ay Kasım ayının meclisine kadar gelir desteği esnaflarımız alamadı.
6 Kasım günü Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nden Ankara'daki esnaflarımız için geçen bir karar oldu. Esnaflarımız ilçedeki gerek öğrenciler tama tamamlamadı. İlçede halk otobüsü işletmeciliği yapan esnaflarımız memnun olmadılar. Şehir içinde düşük oldu. Ama Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüşme yaptığımızda bütçelerinin yetersiz olduğunun, kredi kullanamadığından dolayı yani az da olsa Allah razı olsun Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve meclis üyeleri 4 grup başkanlığından halk otobüslerimizle ilgili 1 Nisan'a kadar bir gelir desteği kararı onaylanmıştır. Bu kararla beraber Ankara'da ve Türkiye'de ücretsizler biliyorsunuz ayda 4 gün, ayın 1'i ve 4'ünde binebilir, geriye kalan 26 gün binemez diye bir kararımız vardı. Yani karar derken halk otobüsü esnaflarımızın, yöneticilerimizin almış olduğu karar, taşımama kararıyla ilgili. Ankara'daki esnaflarımızla ilgili bu geçen meclis kararına istinaden ücretsizlerimiz Ankara'daki 25 ilçede hizmet veren halk otobüslerimize rahatlıkla binebilirler. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından ücretsizlerle ilgili 1 Nisan'a kadar tüm ücretsizlerle ilgili ve abonman öğrenci biniş kartlarıyla ilgili bir gelir desteği kararı geçmiş bulunmaktadır. Buradan kamuoyuna duyurulur. Gerek 22 kalem ücretsizimiz, gerek abonman kartı kullanan öğrencilerimiz Ankara halk otobüslerimize rahatlıkla serbestçe binebilirler. Eğer ki taşımak istemeyen halk otobüsü şoförlerimiz tarafından ikaz edilirlerse binemezsiniz gibi gerek birliğimize gerek Alo 153 Mavi Masa'ya şikayet hattında bulunabilirler. Buradan rahatlıkla duyurabiliyorum ki Ankaralı halkımıza müjde. Ücretsiz olaraktan halk otobüslerimize biniş sağlayabilirler. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a ve 4 grup başkan vekilimize, meclis üyelerimize bu kararı Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nden geçirdikleri için sonsuz esnaflarımız adına teşekkürlerimi sunuyorum.